Gün oraya Allah'ın sevgisi değil. Mutu kable en temut sırrına mazhar olan gördü onlar haşrı neşri nefhayı sur olmadan. Yani İsrafil Aleyhisselam sür üflemeden evvel haşrı neşri görenler var. Sür çıkar ağyanı dılda ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hanemanı olmaz. Yani gönül evin temiz olmasa oraya padişah var, misafir olur. Bir yerde bir tarafta avrat yatıyor, bir tarafta oğlan yatıyor, bir tarafta hayvanların yatıyor. Oraya Allah misafir olur. Derde düşmüş bu dili şemsi mudam, Hakka makbul olmak ister, halka menfur olmak. Hak senden nefret edecek ki hakka makbul olmak. Rüyasında 11 yıldızın ay ve güneşin kendisine secde ettiğini gördü. Yakup Aleyhisselam'a bunu söyledi. Yakup Aleyhisselam da bana kimseye anlatma dedi. Her nasılsa analığı tarafında övey kardeşlerine duyuruldu. Haset ettiler. Başına neler getirdiler. En son kuyuya attılar. O kuyudan çıkarttılar. Köle diye sattılar. Daha gitti senelerce. Mısır'a gitti. Mısır'ın bütün güzel kadınları buna aşık oldular. Bu sefer zindanı tercih etti. Mısır'ın kadınlarının elinde kurtulmak için zindan daha iyiydi. Yani her şey Allah'ın elinde. Haset edenler de bir şey demedi. Öbür on kardeşini öldürmeye uğraştılar. Kuyuya attılar. Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam gönderdi kuyu da ona koruma oldu. Yani onu da yapan Allah, onu da yapan Allah, Yusuf dedi. Zindandakiler dediler ki biz seni çok seviyoruz dediler. Ama da beni çok sevmeyin dedi. Babam beni çok sevdi dedi. Kardeşlerim dedi haset ettiler beni kuyuya attılar. Zeliha beni çok sevdi dedi, zindana attı. Ne kadar sevsen azdır. Bir kere sevgiler dışarıda kalır. Hiç insanın elinde bir şey yok. Her şey Allah.
Bir arkadaşlar diyorlardı ki ya, Allah senden razı olsun işte biz burada bahçesinde toplanıyoruz, başımıza toplanıyoruz da işte burada.
Amin cümlemizden razı olsun.
Ben dedim ki kardeşler, sizi de buraya getiren Allah, beni de buraya getiren Allah.